Sevgili Koç, bugün zihninin hızlandığını hissedeceksin. Merkür ile Mars arasındaki altmışlık açının etkisiyle düşüncelerin hızlanacak ve adeta fikir patlamaları yaşayacaksın. Bu dönemde iş hayatında başarı istatistiklerinin arttığını da göreceksin. Özellikle sorunlara pratik çözümler sunarak liderlik özelliklerini ortaya çıkaracaksın. Bu fırsatı iyi değerlendirmeli, yetkinliğini gözler önüne sermek için elinden gelen her şeyi yapmalısın. Bu sayede rakiplerinin arasında bir adım öne geçebilir, terfi ve yükselme şansını elde edebilirsin. Bunların yanı sıra bu dönemde, öz değerlerini yeniden keşfedeceksin. Başarılarını ve yeteneklerini ispatladıkça, kendine olan güvenini yeniden inşa etme şansı bulacaksın. Daha da önemlisi artık kendi değerinin farkına varacaksın. Haliyle bu durum tüm ikili ilişkilerime olumlu bir şekilde yansıyacaktır. Güçlü duruşun ve netliğin, etkileyiciliğini artıracaktır. Öyleyse bekar koç burçları için heyecan verici bir aşk dilemenin tam zamanı. Bu hafta sonuna aşk ile başlayacağın kesin. Bugünün ikinci yarısından itibaren organize edilen sosyal etkinliklere katılmalısın, zira aşk hiç beklemediğin bir anda karşına çıkabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün hızlı kararlar vermen gerekebilir. Hayatında değişiklik yapmak için önemli fırsatlar yakalayabilirsin. Tabii bu dönemde karşına çıkan şansı hızlı değerlendirmeli, hayatını şekillendirmelisin. Risk almanın tam zamanı. Zira Merkür ile Mars arasındaki olumlu açının enerjisi seni yüceltecek. Fırsatın varken harekete geçerek kendine maddi ve manevi anlamda büyük imkanlarla dolu bir gelecek inşa edebilirsin. Pek çok zaman gündeminde yer alan finansal konular bugün de önceliğin olabilir. Ama bu kez uzun zaman sonra yeniden aldığın riskler seni tatmin edecektir. Ayrıca kazanmanın enerjisiyle yenilenecek ve güçleneceksin. Sanıyoruz ki bu dönemde Chiron'un şifalı enerjisi de seni destekliyor. Bu yüzden sezgilerin güçlenebilir. Haliyle aldığın kararlardan kalbinin sesini dinleyebilirsin. Bu arada hayatını birleştirmek istediğin kişinin, doğru kişi olup olmadığını anlamak için de içsel rehberliğine güvenmelisin. Kalbinin seni götürdüğü yere git. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün analiz yeteneğin adeta göz kamaştıracak. Olayları kavrama hızın ve değerlendirme yeteneğin sana doğruyu bulma şansı sunacak. Özellikle zor durumda kaldığın anlarda detaylara olan dikkatin resmen seni kurtaracak. Merkür ile Mars arasındaki olumlu açının etkisiyle gücüne güç katabilirsin. Fakat burada dikkat etmen gereken en önemli konu kararlılık. Kendinden emin olduğun konularda duraksamamalı ve endişe etmemelisin. Özgüvenli bir şekilde sonuca ulaşmalısın. Proje sunumları ve tanıtımları sırasında net duruşun ise her zamankinden çok daha önemli olacak.
Çünkü bugün kazanmanın anahtarı sensin. Öte yandan bu süreç duygusal anlamda da güçlenmeni sağlayacak. Mücadeleci ruhunun uyanması, hayatına şifa enerjisi katacak. Kendini daha iyi hissettiğin keyifli bir hafta sonuna başlıyorsun. Bu dönemde iş hayatındaki başarıların kadar özel hayatına da odaklanması. Aşk hayatında da kararlılık çok önemli olacak. Sevginden ve partnerinin sana olan sevgisinden şüphe etmemen gereken bir dönemdesin. Güçlü sevgi bağlarıyla yücelmeye hazır ol. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün fiziksel anlamda şifalanacaksın. Tam da bu aşamada kendini daha güçlü ve sağlıklı hissetmek için bir takım egzersizlere odaklanabilirsin. Hafta sonu boyunca hareketli bir hayatı sürerek bir yandan enerjini atabilir, bir yandan da kendi kendine gücünü kanıtlayan bilirsin. Mars ile Merkür arasındaki altmışlık açılan etkisiyle kendini daha sağlıklı hissetmeye başlayacaksın. Bedensel sağlığın fiziksel anlamda canlılara dönüşecek. Görünen o ki bu hafta sonu bir hali hareketli geçecek. Özellikle de sevdiklerinle, dostlarınla birlikte heyecanla aktivitelere katılabilirsin. Yerinde durmak isteyen bir tavırla hayatta karşı motivasyonunu da artırabilirsin. Daha motive ve enerjik olmak iş hayatında da önünü açacaktır. Belki de cesaret edemediğin bazı sorumlulukları üstlenmenin zamanı gelmiştir. Yeni görevler ve projelere imza atarak kariyerinde ilerleme fırsatı sağlayabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün ikili iletişimlerde her zamankinden çok daha cesur olacaksın. Sözünü söylemekten çekinmeyen, biraz da sert bir duruşta kendini ifade edeceksin. Mars ile Merkür arasındaki altmışlık açı iletişim yeteneklerini de güçlendirecektir. Görünen o ki bugün söylediğin her söz yerine ulaşacak. Ne diyelim, bugünlerde senin yanında yanlış yapmak istemeyiz. Çünkü tereddüt etmeden gerçekleri yüzümüze vurabilirsin. Tam da bu noktada seni uyarmalıyız. İş hayatında bu tarafın pek de işine yaramayabilir. Düşündüğünün aksine yaratıcı enerjilerin önüne geçebilir ve duygularını yönetmeye başlayabilir. İçinden geçeni söylemekten çekinmesen de sözlerini biraz inceltsen iyi edersin. Bu sayede üstlerinle arandaki güç mücadelesinin ve tartışmaların da önüne geçebilirsin. Biraz da aşktan söz edelim. Romantik ilişkinde ise tüm bunların aksine sessiz taraf olabilirsin. İnadını ya da otorite mücadelede bir kenara bırakarak duygularına odaklanabilirsin. Çayrın seni destekliyor. Aşkın tadını çıkarsan iyi edersin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün duygularını büyük bir ustalıkla yöneteceksin. Yani gerçekte neyin önemli olduğuna, neyin doğru olduğuna ya da işlerin nasıl yürümesi gerektiğine hızlı bir şekilde karar vereceksin.
Mars ile Merkür arasındaki güçlü açı sana da güç verirken, profesyonel bir bakış açısına sahip olacaksın. Tam da bu noktada iş hayatındaki net duruşundan söz etmeliyiz. Güçlü analizlerin ve biraz da sezgisel yaklaşımların sayesinde özellikle finansal konularda kıymetli kararlar alacaksın. Fakat burada detaylar kadar büyük resme de önem vermen gerektiğini unutmamalısın. Bu sayede kazancını yönetme şansı bulabilirsin. Hafta sonunu yatırım planlarını ve stratejilerini belirleyerek geçirsen iyi edersin. Yeni haftaya bomba gibi başlayacaksın. Öte yandan bugün duygularına sıra gelmeyeceğini söylemek mümkün. Partnerini ve sevdiklerini ihmal edebilirsin. Dikkatli ol, onların sana ihtiyacı olduğu kadar senin de onlara ihtiyacın var. Bu arada bekar Başak burçları umursamadıkları için bazı aşk fırsatlarını kaçırabilirler. Bizden söylemesi. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün hedeflerine odaklanmalısın. Gerekirse kendine yeni hedefler belirlemeli ve bu uğurda kararlı bir şekilde ilerlemelisin. Merkür ile Mars arasındaki altmışlık açının etkisiyle, bugün senin yolundan hiç kimse döndüremez. Kararlılığınla herkesi kendine hayran bırakacaksın. Özellikle de patronların ve üstlerine kendini azmin ile kanıtlayabilirsin. Tam da bu noktada yaratıcı enerjilere odaklanmalısın. İş hayatında mümkünse yazılı ifade yollarını kullanarak kendini ifade etmelisin. Bu bağlamda kuracağın üstünlük kaleminin gücünden çok daha fazla olacak. Bu aralar onaylatmak istediğin bir belge ya da kabul ettirmek istediğin bir fikir var ise hemen birkaç satır karalamalısın. Bu fırsatı gerek iş hayatına gerek özel hayatına entegre edebilirsin. Yeter ki iste. Yaratıcı gücünün artması ve azimli tavrın aşk hayatına bambaşka bir şekilde yansıyabilir. Bugün partnerine karşı her zamankinden çok daha romantik ve tutkulu bir de yaklaşım sergileyebilirsin. Bu durum ilişkinizi canlandıracak, aranızdaki bağışlandıracaktır. Görünen o ki bu hafta sonu aşk hayatına hareket gelecek. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün yeni başlangıçlar yapabilirsin. Eski alışkanlıklarından kurtulup kendine yepyeni bir sayfa açmak üzeresin. Haliyle bu durum ilişkilerindeki dinamiği de değiştirecektir. Etrafındaki insanlar yeni bir senle tanışmak üzere. Tam da bu noktada en büyük destekçin Mars ile Merkür arasındaki olumlu açı olacak. Bir süredir almak istediğin riskler, yapmak istediğin değişimler ve arzuların ön planda yer alabilir. Dilediğini yapmak için harika bir gün. Peki ilk nereden başlayacaksın? Çayıron'un da gücünden faydalanmak için şifa enerjisine odaklansan iyi edersin. Sağlığın için yeni bir düzen ve yaşam tarzı inşa edebilirsin. Tabii bu aşamada stres faktörlerini ortadan kaldırmak için toksik ilişkilerden de kurtulabilirsin.
Seni dibe çeken ne varsa omzundan atmanın zamanı geldi. Bazı ayrılıklar sana düşündüğünden çok daha fazla iyi gelecek. Öte yandan yeni alışkanlıklar edinmek ve ilerlemeye odaklanmak, seni kariyer açısından da güçlendirecek. Bazı riskleri alarak iş hayatında yükselme fırsatı elde edebilirsin. Paranı riske ederek kendi işini kurabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün sosyal anlamda bir hayli hareketli geçecek. Yakın dostların ve arkadaşlarınla enerjik diyaloglar içerisinde olabilirsin. Mars ile Merkür arasındaki güçlü açının etkisiyle ilham verici konuşmalar yapabilirsin. Sanıyoruz bugün yapılacak çok espri ve eğlenecek çok fazla şey bulacaksın. Yaşama enerjini ve motivasyonunu arttıracak bu güçle harekete geçmek ilişkilerindeki dinamiği de değiştirecek. Çekiciliğin artacak, pek çok kişiyi etkileyebileceksin. Yaşadığın motivasyon patlaması, hayatının hemen her alanında harekete geçmek için önemli bir itici güç olacak. Tam da bu noktada kendi işini kurma heyecanına kapılabilirsin. Rotanı çizmek ve hayattan keyif almak senin için her zamankinden çok daha önemli olabilir. Otoriter yönetimlerden ve baskılardan kurtulmak odak noktan haline gelebilir. Bu aşamada paranı risk etmeden önce iyi düşünmen gerektiğini unutmamalısın. Fakat özel hayatında hiç düşünmeden ve keyif almaya odaklı bir şekilde yaşayabilirsin. Rüzgar seni nereye götürmek istiyorsa orada güzellikler bulacaksın, bizden söylemesi. Biraz cesaret ve özgürlük arayışı sana düşündüğünden çok daha iyi gelecek. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün başkalarına yardım etmeye odaklanabilirsin. Çayrından aldığın kolektif şifa enerjisi ile kendi yaralarını iyileştirmenin benzersiz bir yolunu bulabilirsin. Zira bu süreçte şifa vermek, aynı anda şifa bulmanın da bir yolu olabilir. Toplum yararına üstlendiğin projelerde elde ettiğin başarılar iş hayatına dair gelişmeleri de beraberinde getirebilir. Ufkunu açacak bilgi ve tecrübeler edinebilirsin. Hayatın içinde hissetmek ve iyileştirme fikri ile yoğrulmak spiritüel enerjileri de harekete geçirecek. Mars ile Merkür'ün hareketi bu noktada seni destekleyecek. Yakın, hatta uzak çevrendeki pek çok kişiyle birlikte büyüme fırsatı elde edeceksin. İmza attığın her işte birlik, bütünlük ve güç yer alacak. Hafta sonu boyunca başkalarına yardımlarını esirgememek aslında kendine yardım etmek olacak. Tam da bu noktada hatırlatmalıyız ki tüm bu iyileşme enerjisi sana duygusal anlamda da olumlu yansıyacaktır.
Belki de bu sayede kalbini bir yabancıya açma fikrine alışabilirsin. Romantizmin enerjisine hazır ol. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün her zamankinden çok daha hızlı öğreneceksin. Dikkatini ve enerjinin yüksek olduğu bugün önemli bir dönüşüm sürecine gireceksin. Chiron'un etkisiyle öğrendikçe kendini yenileyecek, yenilendikçe ilerleyeceksin. Öyle ki bu ilerleme zihinsel kapasiteni artıracak. Haliyle ufkun da genişleyecek. Tam da bu aşamada kendini iş hayatında her zamankinden çok daha güçlü hissedeceksin. Rekabete hazır olduğunu düşünerek ekibin bir parçası olmanın ötesine geçebilirsin. Liderlik vasıflarını ortaya koymayı tercih edebilirsin. Tabii bunun iyi bir karar olduğunu da söylemeliyiz. Zira Mars ile Merkür arasında oluşan güçlü etkileşim seni yüceltecek. Bunun için attığın her adımda hedeflerine yaklaşacaksın. Aslında bugün gelecek hedeflerini de büyütsen iyi edersin. Tüm bunların yanında aşk hayatında da değişime ihtiyaç duyacaksın. Hayatının bir alanında başlayan dönüşümün hızla her şeye etki etmesi seni şaşırtsa da hoşuna gidecek. İlişkinde kendine yeni bir konfor alanı yaratmaya hazırsın. Bunun için partnerine isteklerini sıralamaya başlayabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün kendini ve sevdiklerini koruma duygusuyla dolu olabilirsin. Bu aşamada savunma mekanizmalı güçlendiren Chiron'un da desteğiyle bilinçli ve aklı başında adımlar atabilirsin. Tabii bu noktada ailen için bazı sorumluluklar almalı ve kararlar vermelisin. Burada dikkat etmen gereken önemli şey ise kendinden şüphe etmemek. Kararlı ve net bir duruş sergileyerek hem sevdiklerine hem de düşmanlarına gücünü ispatlayabilirsin. Haliyle bu durum onları korumanın ilk adımı olacaktır. Sakat dikkatli olmalısın. Zira fazla korumacı tavrın özellikle çocuklarını ve kardeşlerini yorabilir. Bunun için onlarla işbirliği yapmalısın. Birlikte karar vermek iyi bir yol olabilir, bizden söylemesi. Hafta sonu boyunca kendine yoğun gündemler yaratacaksın. Bu durum sana bir hayli iyi gelecek. Merkür ile Mars arasındaki açının da desteği ile sevdiklerinle birlikte olmak için harika bir gün. Bugünün ve birlikte bolca yoğurmanın tadını çıkar. Ayrıca ailedeki otorite figür haline gelmek üzeresin, tebrikler. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.